Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selin. Bugün sizlerle Roblox'ta yemek pizzacıdan ya kaçacağız. Şimdi arkadaşlar ben buraya yemek yemeye gelmiştim. Ama <gasps> gidiyordum. Buraya bizi hapsettiler. Evet, ilk sitesi bu arada böyle yapa yapa konuşa konuşa geçtim. Ben de dedim buradan kaçmaya karar verdim. Böyle çeşitli tuzaklar koymuşlar. Biz de buradan kaçmaya çalışacağız. Sonunda sürpriz var dediler ama ben çok inanamıyorum. Dur bakayım. Aa, girilmiyor. Çakallar. <gasps> Ne yapıyorsun Yağmur? Yağmur. Yağmur. Dur bir Yağmur. Sırada patatesler neden bu kadar ince oldu sıradaki sorusu var. Siz en son ne zaman yemek yediniz? Bu ne be? Bunu <laughs> yorumlara bekliyorum. Araba. Evet. <gasps> Evet, çok güzel. Bunlar pankek herhalde. Bakar mısınız? Yani acıktım bu arada. Buraya keşke gelmeseydim. <gasps> Donut. Donut, ben bunu kullanırım. Hadi gidelim. Kaçmanın kolay yolu işte. Ha, bunlar dondurma. Yerdekine. Evet, dondurmayı. O kadar açım ki dondurmayı atlamaya karar verdim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen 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 zil işaretine basıp bildirimleri açın. Evet, çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. <gasps> Hamburger. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Aa, peynir. Hatta bunu görmediniz. Evet. Arkadaşlar gerçekten yiyorum ama hiç peynir hiç sevmem. O ne? Salya mı? Bir dakika. Benim oraya gitmem lazım. Evet, süper. Evet, salyaymış. Adam kel. Ve karnında zeytin var. Çok mükemmel, mükemmel. Buradan sessizce ne kaçalım. <gasps> Ne dedim Allah aşkına söyleyeyim.
Evet. Emir çekil önümden Emir. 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 Eline de mi de? Yuttu bizi. Evet, küçük diline. Kayıyorum. Oh, atladım. Evet, şimdi adamın içinde kırmızı kırmızı engeller var. Kırmızı kırmızı engellerden böyle böyle zıplayacağız. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Evet, çok güzel. Çok enfes. Nefis, nesif. Evet, nesif. Nefis değil nes. Adamın kalbi mi? Kalbine gireceğim. Ben de seni seviyorum. Geliyorum. Önce şu checkpoint almam lazım. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bla bla bla. Neyse. Kalbin yanından artık gerçekten oradan mı düştüm? Kalbin yanından artık gidebiliriz. Kemiklerinde. Gerçekten oradan mı düştüm? Kemiklerinin üstünden böyle böyle atlıyorum. Adam şu an dışarıda ne yapıyor çok merak ediyorum. Diğerlerini yemiş midir diyeceğim de. Burada zaten gerektiği kadar adam var. Bu koşulu bir yer. Güzel, severim. Evet. Süper. Çok güzel gidiyorum şu an. Onlar geride kaldı. Vallahi düşür. Galiba hack açmışım. Kendime soruyorum, hack mi açtım ben? Süper, süper, evet. Süperdim arkadaşlar. Şimdi tırmanıyoruz. İkinci adamın ikinci kalbi orada. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adamın ikinci kalbi. Bir dakika. Ciddi misin? Neyse, gidelim. Ama karakter hareket etmiyor. Ya. Hayır. Aa, bunu bana yaptırttın ya Roblox. Bir dakika, bu sefer buradan tırmanacağım. Kalbe de yakından bakmış oluruz. Hadi hadi. Yana tutundum. Hadi az kaldı. Tırmanıyormuşum. Ve kalbe ulaştık. Ama gideceğimiz yer kalp. <gasps> Şaka yapıyorsun. Ne? <laughs> Abi gidin ya. Bir dakika şokta. But going monkey unicorn skip stage.
Tamam, bir şey olmadı. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. <gasps> Hayır. Aha, yine kalbe geldik. Bu sefer beni şaşırtamazsın kalp. Allah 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 Allah. Bir dakika. Bunu atlamak istedim. Şuradan alayım, geri gideyim. Neyse. Aha, lazerler. <coughs> Arkadaşlar, bu arada salgın var. Dikkatli olun. Vallahi koronavirüs kapıyı. Çok komik oldu. Harika. Mükemmel. Ne oluyor? Hiçbir şey gör. Kötü bir raftan. Kötü bir taraftan çıktık galiba. Kızartma tavası. Burada patatesleri önce soyuyorlar. Sonra kesiyorlar, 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 kesiyorlar. Sonra bu yağları ısıtıyor, açıyorlar, ısıtıyorlar. Sonra bu patatesleri yağları koyuyorlar. Yağlarda pişiriyorlar. Sonra bunları bir kaba koyuyorlar. Sonra <sighs> 2 dakika nefes alayım. Sonra da müşterilere veriyorlar. İşte burada da etler var. Etler önce at etinden veya domuz etinden kullanıyorlar. Sonra böyle dilim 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 kesiyorlar. Sonra bu fırına atıyorlar. Sonra üstlerinden basa basa geçiyorlar. Sonra bu hale geliyor. Evet. Şu an üstünden attım herhalde. Köfte mi bu? Bu köfte mi hocam? Evet, onları deyince ölüyormuşuz. Chat'e bir şey yapıp yazıp durmayın ya. Sinirim bozuluyor. Evet, şu an finish for a surprise diyor. İnşallah bitirebilirim ama çok oyalandım. Buradan atlayacağım artık. Buradan atlayacağım, ne diyeyim artık. Neyse. Ya nasıl ya? Abi hack var. Oh be, hele şükür. Evet. Zıplayayım şurada. Evet. Bir şey diyeceğim. Arabayla ne alakamız var şu an bizim? Yani şu an beynim durdu. İnşallah artık sona mı vardım?
Ve görüşürüz. Bu ne be? Bloxburger. <laughs> Bloxburger'den kaçmayı başarıyoruz arkadaşlar. Tın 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 tın. Speed Pet. Aha. Öyle. Jump pad. Uuu. Çok iyi, çok iyi. Şimdi şuradaki ödüllerimizi alalım. En sonuncuyu aldım mı? Fire Pet'e bakayım. Güzel güzel. Dark Pet. Light Pet. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.